Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü sınıf sosyal bilgilerin çok önemli bir konusunu, hava durumu konusunu öğreneceğiz. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Evet sevgili öğrenciler, bugün neler öğreneceğiz? Bugün hava durumunu öğreneceğiz. Bugün Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevlerini öğreneceğiz. İşte bu Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü e, nasıl bir kurumdur? E, hangi faaliyetleri yapar? İşte bunlarla ilgili çok güzel bilgileri dersimizde öğreneceksiniz diyoruz ve hemen çalışmamıza başlıyoruz. Evet, Tonguç, yoksa hava durumu tahminlerine bakmadın mı? Hava durumu tahminlerini kim yapıyor ki? Evet sevgili öğrenciler, görüyorsunuz Tongül e, hava durumu tahminlerine bakmış ve o gün yağmur yağacağını öğrenmiş ve şemsiyesiyle hazırlıklı bir şekilde e, sokağa çıkmış, dışarı çıkmış ve yağmur yağdığı andan itibaren de böyle fışt diye şemsiyesini açmış. Peki Tonguç ne oluyor? Tonguç tabii ki de e, e, yağan yağmurlar altında ıslanıyor. Ama korkma Tonguç, merak etme Tonguç diyoruz. Şeker değilsin, eriyesin. E, Bugün yağmur e, seni buldu ama bundan sonra, bu dersimizden sonra artık sen de yağmurda ıslanmayacaksın. Çünkü artık hava durumu tahminlerinin ne demek olduğunu, hava durumu tahminlerini kimin yaptığını ve hava durumu tahminlerini öğrenerek dışarı çıkmanın ne kadar önemli olduğunu öğreneceksin diyoruz ve hemen başlıyoruz. Şimdi hava olaylarının tanımını yapalım ve ardından hava durumunun tanımına bakalım. Şimdi havada meydana gelen ısınma, soğuma, rüzgar, yağış, sis gibi değişimlere biz hava olayları diyoruz ve hava durumu ise hava olaylarının meteorolojik araçlarla kısa sürede ölçülüp kaydedilmesi ise hava durumudur. O halde hava olayı neymiş? Havada meydana gelen ısınma, soğuma, rüzgar, yağış, sis gibi değişimleri biz hava olayları diyoruz. Ve yani örneğin işte e, hava birden ısındı, bir hava olayı gerçekleşmiş oluyor. Hava ne kadar soğuk, işte bir ne oluyor? Bir hava olayı gerçekleşmiş oluyor. Veya işte e, bir sis, e, bir yağış, bir rüzgar olduğu zaman e, bunun gibi değişimlere biz hava olayları diyoruz. Hava durumu ne peki? Hava durumu da hava olaylarının meteorolojik araçlarla kısa sürede ölçülüp kaydedilmesi ne biz hava durumu diyoruz. Bu sayede bizler dışarı çıktığımızda o gün yağmur mu yağacak, hava güneşli mi olacak, işte sis nereden gelecek e, veya işte hortum mu çıkacak, bunların hepsini öğrenmiş oluyoruz sevgili öğrenciler. Şunu asla unutmayın sevgili öğrenciler. İnsanların günlük hayatlarında yakından takip ettikleri konulardan biri de hava durumudur. Çünkü hava olaylarını önceden e, bilmenin önemli faydaları vardır. Az önce biz Tonguç'tan örnek verdik zaten. Peki Tonguç ne yaptı? Hava durumunu öğrenmeden dışarı çıktı ve ıslandı. Bu şekilde bir zarar gördü. Peki başka hava durumunu, işte e, hava olaylarını e, önceden bilmenin ne gibi faydaları var? Örneğin kar yağacağını önceden bilen bir sürücü yola çıkmadan önce ne yapar sevgili öğrenciler? İşte e, otomobilinin lastiklerine işte e, zincir takar veya işte e, önlemini farklı bir şekilde yine alır veya işte hava durumu haberlerinde don olaylarının yaşanacağını duyan bir çiftçi ne yapar? Ona göre tedbirler alır, ürünlerini ona göre e, bakar. Aynı şekilde havanın rüzgarlı, işte denizin dalgalı olacağını bilen bir balıkçı da ava çıkışını ne yapabilir? Erteleyebilir sevgili öğrenciler. İşte hava durumunu önceden öğrenmek hayatın pek çok alanında, e, pek çok meslek dalında bizlere çeşitli avantajlar sağlamaktadır. Yaşadığımız yerde hava bazen güneşli olabilir, bazen parçalı bulutlu, bazen sisli olabilir ve bazen de yağmurlu, karlı ve e, bazen de dolu yağabilir. Havanın rüzgarlı olduğu günler gibi rüzgarsız olduğu günler de vardır. Hava sıcaklığı yaz mevsiminde yükselirken kışın düşer sevgili öğrenciler. Zaten bunu hepiniz ne yapıyorsunuz? Güzel bir şekilde biliyorsunuz. Şimdi hava durumunda kullanılan sembollerle çalışmamıza devam edelim. Evet, hepiniz böyle işte akşam haberlerden sonra hava durumlarını e, izliyorsunuzdur. Hava durumu haberlerini izliyorsunuzdur daha doğrusu ve televizyonda bir yerin hava durumunu e, nasıl anlatıyorlar bizlere? Çeşitli sembollerle anlatıyorlar. Ve mesela bir yer güneşli ise hangi sembol kullanılacak? Tabii ki de bu görmüş olduğumuz sembol kullanılacak. Eğer bir yer güneşli ise bu sembol kullanılır. Bu sembolü gördüğümüz yer mesela İstanbul'un üstünde güneş sembolü var. O zaman nedir? İstanbul o gün güneşli. Veya parçalı bulutlu. İşte bu sembol mesela Ankara'nın üstündeyse ne diyeceğiz? Ankara parçalı bulutlu diyeceğiz. Hemen onu da yazalım şöyle sevgili öğrenciler. Parçalı bulutlu. Veya bu sembolü gördüğümüz zaman da sadece bulutlu olduğu aklımıza gelecek diyoruz. Ve başka sembollerimize bakalım. Başka hangi sembollerimiz var? Bitmiyor sevgili öğrenciler. Bir sürü e, hava durumunda kullanılan sembol var. Çünkü bir sürü ne var? Hava olayı var. Bu sembolü gördüğümüzde ne yapacağız sevgili öğrenciler? Aman aman dikkat edeceğiz. Şemsiyelerimizi almadan dışarı çıkmayacağız. Çünkü bu sembol yağmur yağacağını bize gösterir ve yağmurlu diye şöyle yazalım sevgili öğrenciler. Bu sembol ise çok dikkat etmemiz gerekir. Şimşekler çakabilir. Gök gürültülü bir havanın olduğunu bize gösterir. Hemen şöyle yazalım sevgili öğrenciler. Gök gürültülü. Şöyle yazdık. E bu tabii ki de karlı, yani e, karın yağacağını bizlere bildirir. Hemen şöyle yazalım. Karlı ve burada ise sevgili öğrenciler rüzgarlı bir havanın olacağını bizlere bildirir. O halde hava durumunu izlediğimiz zaman, hava tahminlerini izlediğimiz zaman işte böyle haberlerden sonra işte İstanbul yarın güneşli olacak. Ankara'da yer yer işte soğuk rüzgarlar esecek. Böyle bu tarz ne olur? E, tanımlamalar yapılır. Güneş gördüğümüz yerin güneşli, işte güneş içinde bulut varsa parçalı bulutlu, sadece bulut varsa bulut, e, bulutlu. İşte böyle bulut ve yağmur damlaları varsa yağmurlu, işte gök gürültülü, işte e, kar taneleri varsa karlı ve tabii ki de rüzgar da bu şekilde sembolize edilir ve o günün rüzgarlı olacağını bizlere güzel bir şekilde bildirir. Bu arada sevgili öğrenciler, az önce sizlere hava olayları ve hava durumunun tanımını yaptım. Şimdi İklimin tanımından da bahsetmek istiyorum. Şu, hava olaylarının meteorolojik araçlarla kısa sürede ölçülüp kaydedilmesi hava durumu, havada meydana gelen ısınma, soğuma, rüzgar, yağışlı, yağış, sis gibi değişimlere biz hava olayları diyorduk. Hava durumu işte birkaç günlüktür, kısa süreli hava olaylarıdır. Bunu asla ve asla unutmayın. Peki iklim nedir? İklim bir bölgede hava olaylarının çok uzun yıllar içinde gösterdiği değişimlerin ortalamasına da biz ne diyoruz? O bölgenin iklimi diyoruz. Bu bizim için çok ama çok önemli sevgili öğrenciler. Hava olayı yani e, hava olayları e, kısa süreli ise işte hava durumu değil mi sevgili öğrenciler? Hava durumunda bunu öğreniriz. Birkaç günlüğüne etkilidir. Yani ya da kısa süreliğine etkilidir. Ama iklim çok daha uzun süre e, de etkisini gösterir. Çok daha uzun süre etkili olmaktadır ve yıllardır hep e, aynı şekilde devam ettiği için biz e, mesela ne diyoruz? Akdeniz ikliminde kışlar ılık ve yağışlı, yazlar sıcak ve kurak geçer. Yıllardır hep böyle devam ettiği için Akdeniz iklimini bu şekilde tanımlıyoruz. Ama bugün işte Akdeniz bölgesinde e, Adana'da veya işte e, Antalya'da hava güneşli olacak. Bu nedir? Bu hava durumudur. O, o günlük veya birkaç günlük hava durumunu, hava olayından bize bahseder. Ama Akdeniz bölgesinde yazlar sıcak ve kurak geçer dediğimizde, kışlar ılık ve yağışlı geçer dediğimizde nedir sevgili öğrenciler? Bu da bir iklimdir. O halde iklimle e, hava durumunun hava e, hava durumunda ayrımını bu şekilde yapmış olalım. Şimdi hava olaylarını önceden bilmek bizim ne işimize yarar? Zaten az önce bunları sizlere anlattım ama bir kez daha değinelim. Kara, deniz, hava ulaşımının güvenli yapılmasını sağlar. Örneğin işte bir pilot uçağını sürecek. Şimdi uçağını sürdüğü yerde çok böyle işte fırtına varsa ne yapar? Rotasını değiştirir. Neyin sayesinde rotasını değiştirir? Hava durumundan öğrendiği bilgiler sayesinde veya denizde o gün çok aşırı rüzgarlı ve fırtınalı bir hava varsa denizciler denize çıkmazlar. İşte av, veya balıkçılar işte avlanmaya çıkmazlar. Yine karada da e, bu şekilde. Dışarı çıkarken giyecek giysiler hakkında da fikir sahibi verir. Yani mesela işte ya baktım işte yarın hava güneşli olacakmış ya, o zaman işte ben böyle tişörtle çıkabilirim. İşte e, güzel de olur, böyle çok da e, bunalmam diyebilirsiniz. Ama peki yarın hava yağmurluysa nasıl olur? Tişört giyiyoruz ama en azından yanımıza ne yaparız? Yaz günü ise tabii şemsiyemizi de alırız veya bir kış günü işte kar yağacaksa hemen böyle kar botlarımızı giyeriz. İşte e, şapkamızı takarız, atkımızı takarız. Bunlar da bizi soğuğun etkisinden korur. İşte e, karlı havada ne yapacağız? Montlarımızı, gocuklarımızı giyeceğiz. İşte e, atkılarımızı, şapkamızı takacağız ve bu neyin sayesinde oluyor? Hep hava durumu sayesinde oluyor işte. Hava durumunda yarın karlı olacak dendiğinde biz bot giyiyoruz. Aman biraz daha sıkı giyinelim, iki kat giyinelim, daha fazla dikkat edelim diyoruz. Bu da tabii ki de az önce bahsettiğim hava durumu sayesinde. Yine çiftçilerin zarar etmesini önler. Yani işte bir dolu yağacaksa veya bir fırtına olacaksa çiftçiler ona göre ne yaparlar? Önlemlerini alırlar sevgili öğrenciler. Hava tahminlerini ülkemizde Meteoroloji, Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü yapar sevgili öğrenciler. İşte burada bir klasik hava durumu. Mesela işte yılın hangi zamanından e, alındığına dair bir bilgi yok ama sadece e, sizlere görsel açıdan e, bunu hatırlatmak için buraya koyduk. İşte Sinop yedi derece olacakmış ve e, parçalı bulutluymuş. İstanbul güneşli sekiz dereceymiş. İzmir işte güneşli iki dereceymiş. Antalya parçalı bulutlu on iki dereceymiş veya Hakkari parçalı bulutlu eksi iki dereceymiş. Diyarbakır güneşli beş derece. Sivas işte e, parçalı bulutlu eksi iki derece, sanırım bir kış gününe e, ait bir hava durumu işte burada da görmüş oluyoruz. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün başlıca görevleri nelerdir sevgili öğrenciler? bir. Meteoroloji bilgi ve tahminlerini hazırlamak. Yani hava olaylarıyla ilgili e, bilgileri e, elde etmek ve bunlarla ilgili tahminleri hazırlamak. Tabii onların özel yöntemleri var. Türk hava sahasında uçan hava araçlarına meteorolojik destek sağlamak. İşte e, pilot mesela e, ne yapıyor? Kuleye bildiriyor. E, kule e, şu anda işte şu kadar fit irtifada uçuyoruz ve e, yönümüz bu şekilde. Kule hemen diyor ki aman ha pilot, tabii bu şekilde anlatmıyor da ben biraz böyle esprili anlatıyorum. Aman pilotum oradan gitmeyin çünkü orada bir fırtına var diyor ve biz meteorolojiden böyle bir bilgi aldık. Uçağı türbülansa sokarsın, aman dikkat et. Sen şu rotada gidersen orada hava çok güzel, güzel bir şekilde uçuşunu yapmış olursun diyor mesela kule. Ne oluyor sevgili öğrenciler? Pilot da kuleden aldığı talimatlar çerçevesinde hemen yönünü oraya değiştiriyor ve daha temiz bir havada yoluna devam ediyor. İşte Türk hava sahasında uçan e, hava araçlarının da meteorolojik desteği sağlamak gibi bir görev var. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün sevgili öğrenciler tabii ki de çok önemli bir görev. Doğal afetlere karşı önlem almak ve tarımsal faaliyetlere katkıda bulunmak da yine e, görevleri arasında. Ve geldik sorularımıza. Aşağıdakilerden hangisi hava durumundan daha az etkilenir? Vapur kullanacak olan Ahmet Bey, yani kaptan. Arkadaşlarıyla dışarı çıkacak olan Tonguç, piknik yapacak olan çift, yemek pişirecek olan Ayten Hanım. Hadi bakalım sevgili öğrenciler, sorumuzun doğru cevabı A mı, B mi, C mi, D mi? Lütfen doğru cevabı e, güzel bir şekilde e, soruyu anladıktan sonra yapın diyorum. Öyle sallamasyon atma falan olmasın. Şimdi vapur kullanacak biri tabii denizde ne yapacak? Bir yerden bir yere gidecek. Yani e, hava durumundan e, olabildiğince çok etkilenir e, ve hava durumu tahminlerini bilmesi lazım. Çünkü denizde fırtına mı var? Nedir o günkü durum? Arkadaşlarıyla dışarı çıkacak olan Tonguç'un da tabii ki de ıslanmaması için yağmurluysa hava ne yapacak? Hava durumu tahminini öğrenerek şemsiyesini alıp dışarı çıkması lazım. Veya karlıysa işte şapkasını, işte atkısını alması lazım, değil mi? E, o da etkilenir. E, piknik yapacak olan çift de tabii ki de düşünsenize, ah ne güzel pikniğe gitmişsiniz, mangalı yapıyorsunuz. Şar yağmur böyle yağmaya başladı. E ne olacak?
Piknik e, iptal olacak. İşte bu da e, piknik yapacak olan çiftin de hava durumundan etkilendiğini gösterir. Ama evde yemek pişirecek olan Ayten Hanım buradan en az etkilenecek kişidir. Bu yüzden cevabımız D seçeneği diyoruz sevgili öğrenciler. Sizler için hazırladığımız bu güzel sorunun ardından ne yapıyoruz? Çalışmamızı tamamlıyoruz sevgili öğrenciler. Bugün hava durumunu, Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün görevlerini öğrendik. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün ne kadar önemli bir e, görev yürüttüğünü, hava durumunu tahminlerine bakarak e, dışarı çıkmanın ne kadar önemli olduğunu e, bugünkü dersimizde öğrendik. İklim ve hava olayları, hava durumu arasındaki, yani hava durumuyla iklim arasındaki farkı öğrendik. Hava durumu daha kısa süreli bir e, olaydı. Birkaç günlüğüne etkiliydi ama iklim daha uzun e, süreli bir olaydı. Bunları öğrendik. Şimdi ödül sorumuzda çalışmamızı tamamlıyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Ödül sorumuz da gelsin.